Mikro yırtıcılar. Okçu balığı. Su yüzeyinin hemen altında doğanın en hassas minyatür avcılarından biri olan muhteşem okçu balığı bulunur. Avlarını hedefe yönelik püskürtmeli su dartları ile vurabilen okçu balıkları hedefi tam 12'den vurur. Bu küçük balıkların karada yaşayan böceklerle beslenmek gibi garip bir avlanma tercihi var. Bu tercih avlarını yakalamak için benzersiz bir yaklaşım gerektirir. Okçu balıklar dillerini ağızlarının üstündeki bir oyuğa bastırarak silahlarını hazırlar. Sudaki yansımalar onların görünmesini engellemeye yardımcı olur. Su saniyede yaklaşık 60 metre hızla hedefine ulaşır.